Evet, yaklaşık 100 metre 100 metre yolumuz kaldı.
Nereye?
Getemin başına.
İyi.
İyi gidiyoruz, iyi. Yanlış değil.
Bir 65-70 metre daha yükseleceğiz hocam.
Ha.
Öyle mi?
Evet. Evet.
Evet.
100-150 metre civarında bir şey var, çıkarız.
Az kalmış. Azıcık dinlenin de.
Bizi çıkarır yukarı.
Buradan yolu açmış biri ya.
Dinlenmiyor musunuz?
Şimdi az önce 3 kişi geçti yukarı.
Kimi diyor ha onlar?
Bizim Yusufgil kariyesinde.
Yusufgiller. Yusufgil.
Valla nereye abi helal olsun.
Ay maşallah ya, ekibe bak, ardı arkası gelmiyor. Erdoğan Bey, yorulduysan abradan yukarı gerçekten arkama alacağım seni ya bak. Rica ediyorum.
Romanya'daki borçları öde Mustafa Hoca.
Sonra gelmesin de. <laughs> Ağırdır oğlum, onu da taşımaz ki.
Kim geliyor?
En son sensin herhalde ki.
Tamam, evet, son.
Son kişi.